Benim acil bir fırın bulmam lazım. Aha fırın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Bana büyük bir lavaş lazım.
Bu sana yeter mi?
O bana yetmez.
Sana Malatya usulü bir lavaş yaptırım. Anca yeter.
İşte bu. Oley! İstediğim ekmek.
Tamam, şunu sar küçük kardeşime. Gönder bakayım götürsün yesin, afiyet olsun.
Abi sen ne iş yapıyorsun?
Ya ne iş yaptığımı boş ver. Hadi kolay gelsin. Pardon dayı, Ali Usta neredeydi ya?
Şu pazarın içine gir, görürsün Ali Usta karşına çıkar hemen.
Eyvallah dayı, kolay gelsin. Görüşürüz. Pardon, Ali Usta nerede kardeş?
Abi dümdüz devam et. elli metre ileride sağda.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ya.